Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizinle beraber Skywars'ta değişik bir video ile karşınızdayım. Bu arada kazmayı bıraktık. Arkadaşlar madenci kitini seçtim çünkü size bir şey göstereceğim ve bu şey bayağı güzel cidden. Eğer çıkartabilirsem ilk videoda çok sevinirim hacı. Şu şekil attıktan sonra hemen şu ortaya gideceğiz arkadaşlar. Yani bunu kimsenin bildiğini zannetmiyorum. Ben de dedim böyle hacım atmaz mısın? Zaten tutturamadı dediğim gibi. Ama onu görmemiz. Oo, çok can gidiyor ya. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şu şekilde yaptıktan sonra okey. Gençler şu altımızı kırın gençler. Şu şekil. Şu üstümüzü kapatalım mı abi? Tamam, meşale yapsak iyiydi. Kapatmayacağım abi, içerisi karanlık olur. Şu şekil kazıyoruz gençler. Oradan bize mi geliyor acaba? Gençler burası artık bilerek mi böyle yapılmış? Bakma, anlamadım. Ama ilk öncelikle şu neyse ya, setimi idare eder. Kaç tane blok gelecek? Onu size göstereceğim. Diamond cenneti gençler bildiğiniz. Setiniz yoksa direkt buradan gelip Diamond'lardan set yapabilirsiniz. Ortaya gitmeye gerek bile kalmıyor. Tabi bu bug'ı düzeltmezlerse, yani eskisi gibi yapmazlarsa bundan her zaman faydalanabiliriz. Madenci kit alıyorum gençler. Eğer hemen gitmek istiyorsanız da madenci kitiyle hemen gelebilirsiniz gençler. İlk elim gençler, sabahtan beri serverda falan takıldım. Yukarımda adam var. Kapattım beni. Hacı burayı gördün ama yapacak bir şey yok. Hani ölmen lazım. Ne oluyor lan? Manyağa bak. Hadi şurayı kapatma ya. Ya da şuraya yakalım gençler, aydınlık olsun. Dediğim gibi videoda karanlık çıkıyor diye kapatmıyorum orayı. Hani başka bir şey yok. Ya büyük ihtimal çıkıyordur, öyle diyeyim. Abi F11 almayı unuttum. Büyük ihtimal ekranın yan tarafları siyah olacak ama kusura bakmayın. Zaten buraları hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Diamond bitince büyük ihtimal tekrardan geleceğim.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Gençler gördüğünüz gibi yani iki stack bir de 21'lik blok çıktı. Bence bayağı iyi. Hani burayı bilerek mi yaptılar bilmiyorum ama hani hatta şunları bir boşaltalım gençler. Bizim de pantolonumuz eksik. Diamond Blue bile atıyorum artık, ne kadar zenginim siz anlayın. Şu şekilde crafting yapacağım. Şu şekilde pantolonumu alacağım gençler. Ve isterseniz bu diyalarla envanterinizi kaplayabilirsiniz. Hani bu bilgilendirme gibi bir şey. Acı bir dur. Helal olsun gençler. Bu arada yerdeki diamondlar da bu şekilde. Zaten anlamışsınızdır. Eğim yok. Hani sadece tıkladım. Ama abi görüyor musun şu diamondları? Bildiğiniz zengin oluyorsunuz gençler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada günlük video gelsin mi? Onu bildirin. Bir dakika. Neyse gençler. Bir sonraki video hani günlük video gelsin mi? Hani abone artışımıza bağlı ve like sayısına bağlı. Eğer siz her gün like işte 100 like gelirse arkadaşlar biz de her gün video atmaya çalışacağız. Her gün atamasak bile 2 günde bir, 3 günde bir atmaya çalışacağız. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın gençler. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geç başladım. Kusura bakmayın. Ses kaydı yapmıyormuş. 2 dakika bakayım diye denemiştim. O yüzden geç başlatmak zorunda kaldım. Gençler madenci kitini aldım. Hani size çok yararlı bir şey bilgiyi vermek istiyorum. Gençler şuradan kırıyorsunuz Lost Start map'inde ve karşınıza Diamond Block. Hemen şu şekilde yaptıktan sonra şöyle crafting'imizi yaptıktan sonra şunları da Diamond'a çevirelim hemen gençler. Şuraya koyalım hacım şunları. Burada kendimize set yapalım hemen. Hani bundan hani hiç şey yapmanıza gerek yok ya. Madenci kitini alın, direkt buraya gelin. Chest açmayın. Ben açtım. Videonun ses denemesi falan yapıyordum işte dediğim gibi. Abi hiç gerek yok ya. Direkt buraya gelin. Hani buradan diamond'ınızı toplayın ama ben bir çılgınlık yapıp size kaç tane blok var, kaç tane diamond çıkıyor onları göstereceğim.
I said I'm moving too far. Get to class.
Evet. Ha abi savuranım var senin. <laughs> Mal. Dö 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 dö.